O dürbünü ver. Tamam, şu an bulduk. Doğa Koruma Milli Parklar Kahramanmaraş Müdürlüğü olarak sekiz ayrı sahada ekiplerimiz e, gözlek metodu ile sayım yapıyorlar. Her saha için ayrı ayrı plan yapılıyor ve gözlekler oluşturuluyor. Oluşturulan bu gözleklerde aynı, ayrı, aynı anda sayım gerçekleştiriyoruz. Alınan veriler popülasyonun yoğunluğu, dinamiği, yavru sayısı, erkek ve dişi birey sayılarını tespit ediyoruz. Ayrıca bu veriler kayıt altına alınarak yaban hayatının e, yönetimi için altlık oluşturulmaktadır. Söz konusu veriler yaban hayatını yönetirken onların habitatlarının ve popülasyonlarının korunması anlamında bize büyük destek sağlıyor. Bu kapsamda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında sekiz sahada yaban keçisi ve kızıl geyik sayımı yapılmış olup bu sayım neticesinde yaklaşık bin yüz adet yaban keçisi ve iki yüz yirmi iki adet kızıl geyik bireyi tespit edilmiştir.